Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz.
The smell of blood excites me.
Sesli video çekmiyorum çünkü çok yorgun oluyorum. O yüzden sessiz video daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle bir sesli video <clears throat> talep üstüne bir sesli video çekeyim dedim. <clears throat> Bakalım Aurora bizi şanslı olursak onu sinerjiye götürebilir.
Witness the aurora heralding our triumph.
Olmazsak yapacak bir şey yok diyeceğiz. Bu normal bir oyun videosu gibi değil. Yani burada <clears throat> sürekli konuşmaya gerektirecek bir şey yok şimdi. Yani çok konuşursak boş konuşmuş oluyoruz. O yüzden sesli video aslında daha uygun oluyor. Şimdi konuşup mu yani şu an mesela ne diyebilirim ben size video başında? Şunu yapacağız, bunu yapacağız diyemiyorum. Mesela neden? Özellikle benim kullandığım komutanda mesela Aurora'da ben şuna gideceğim demiyorum. Aurora beni neyi yönlendirirse ona gidiyorum. <clears throat> Aurora ile erken oyunlarım genelde
The northern winds blow with purpose.
oyuncak, neydi o şeyin ismi? Unuttum. Afacan oyuncakçı. Çok uygun oluyor. Yani neden? Çünkü Afacan oyuncakçı <clears throat> ben fazla hasar yemek istemiyorum bu arada. Şöyle yapacağım.
Scattered like clouds.
Hayda. Şunu da saldırı hızını verelim şöyle.
Scattered like clouds.
Şimdi Afacan oyuncakçı <clears throat> erken oyunda çok şey oluyor. Yani dayanıklı oluyor. Kolay ölmüyor. Yani iş yapıyor bayağı. Diğerleri öldü. Yine pek bir şey değişmedi ama yine de olsun abi. Aurora ile normalde erken oyunda Lost serisi de yapabiliriz bu arada. Yani gold kasıyoruz o sayede.
The northern winds blow with purpose.
Bakalım, umarım bir Karina bulursak çok iyi olur bizim için. Ama bulamıyoruz gibi.
Always
<clears throat>
Try to outrun my bullets.
Şimdi burada Gold 20'ye tamamlayayım.
Night fall, yet love.
Yenebilirsek Aurora'yı satarım, yenemezsek Carmilla'yı satarım. Artık dükkanı bir süre kapatacağız.
Oh, well, let's gear up for the next race.
Kaybettik gibi. Bir satalım. Bir şansımı deneyeyim dedim. Belki karına da vurabilirim diye. Şimdi buradan item alacağım. Ya kahraman da alabilirim de kahraman biraz yani item varken biraz israf oluyor ya. Hani bir de mesela Barat gibi bir şey olursa alıyorum. Neden? Oyuncakçıya Barat dayanıklı oluyor. Bir level'da olsa iş yapıyor. Abi diğer kahramanlara pek yanaşmıyorum. Bir de mesela hani şey yaparsam alıyorum. İşte ihtişamcı yaparsam Claude çıkarsa veya Granger çıkarsa alıyorum. Bunu şöyle Eymen'e verelim. Normalde işte benim parayı tutup bu level'da basmam gerekiyordu. Ben yapmadım. Böyle bir şey yaptım. Bunda daha geri muhtemelen. Çok güçlü oluyor çünkü. <clears throat> Sürekli ulti attığı için. Ama bir zekilik yapmış arkadaş. Aurora'yı arkada bırakmış. Daha az ulti attı. Ya Terry'i kesersek bile bizim için yine iyi. En azından hasarı düşürür biraz. Yok, Terry bile ölmedi. Şimdi artık çevireceğim.
Do you fear wrath?
True love is like blood.
Bana leşçi versen ne güzel olur. Bu arada yok artık. Kadita utanmasan bir tane daha atacaksın. Dur bakalım.
Praise me, and you shall receive my mercy.
Ya sabır ya. Dursun bu el böyle.
Praise me, and you shall receive my mercy.
Ben bu Aurora'ları alıp duruyorum ama. Kaliteye bir sat. Şöyle biraz daha market çevirelim. Bize aradığımızı versin.
I embrace
Bu arada oyun Kadita vermemeye, Kadita diyorum, karına vermemeye yemin etmiş. Şunu sat, bir tur daha çevireyim.
Always ready.
Ya bu arada Aurora var. Alma sebebim bundandı. Yani oyuncakçı değil de kofta yapabilirim diye.
バイバイ。さあ、焼きそうね。
You can't catch me.
Şimdi Carmilla'yı satalım abi. Carmilla'lık bir işimiz yok. Şöyle dursunlar şimdilik. Yani şey de yapabiliriz bu arada. En kötü İblis konakçısını fullleyebilirim.
Witness the aurora heralding our triumph.
Kar sopası her zaman alırım abi. Buradan da bakalım neyimiz var. Geldin de biraz geç geldin ya. Şimdi parayı Karina'ya verirsem şey olur. Dursun. Market kilitledim. Şimdilik böyle kalsın. Bunu da şöyle değiştir. Şöyle de yapabiliriz.
いずれみんな死ぬんですよ。
Rakip bizi dövecek. İblis 2 level'dayken fazla şey yapmıyor ya. Ha, yine de Amon'daki itemleri bile ona verebilirdim. Ya, aklıma da geldi değil yani. Açıkçası aklıma gelmedi.
Can't lose my dog.
Şimdi marketi şey yapabiliriz.
The northern winds blow with purpose.
Biraz kullanabiliriz. Zaten ekstra gold gelecek buradan.
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Don't panic. Clint is on the way.
Kutsama mı? Yok ya.
わかった。 Do not go gentle into that good night. Night falls, yet love stays still.
Şöyle yapalım. Bunu da yani Terrier'ı bunları verelim yeterli. Şimdi kapasiteyi oynayacağız. Clint yerine şeyi koyabilirdim bu arada. Hanabi.
Ben biraz erken oyunda ayakta kalmak amaçlı.
あなたでは勝てない。
Güzel. Şey yapacaktım da. Şunları şöyle yapalım abi. Terry'i de şey yapabiliriz bu arada.
Clint is on the way.
Burası 20 gold'um var. Niye benim böyle bukta kalmış? Seviye 7. Arttırmayı 30'da okey çekiyor normalde.
Witness the aurora heralding our triumph.
İyi, Karina biraz iş yaptı.
Don't panic. Clint is on the way.
Ruh konakçılarını alacağım. Kapasite almak istemiyorum şu anda. İleride alırız. Zaten düşük canla oynuyoruz sürekli. Yani bu komutan genelde zor duruyor. Çünkü market çevirmiyoruz. Karakter kasmıyoruz. O yüzden genelde hep düşük can kalıyor erken oyunda. Şimdi bu arada bir seferlik, bir sefere yok yok hiç gerek yok aslında gerçi. Şöyle yap. Bunu da Karina'ya ver. Tamamdır. Oldu. Karina önde tanklar. Şu Carmilla'yı da koyalım. Biraz daha kalabalık olsun. <clears throat>
Drop your weapon and hands up.
Bir süre böyle idare etmeye çalışalım. Karina'da saflaştır da var. Yani şey diyemeyecek. Bir de şöyle arkaya atlaması aslında Karina çok daha iyi olacak da. Onun bir arkaya atlama şeyi var. Yok abi yine dayak yedik ya.
Drop your weapon and hands up.
Do not go gentle into that good night.
İblis'te güç yok abi, güç.
The northern winds blow with purpose.
Hasar atmıyor çünkü bunların yıldızlarını kasmadık. Bu halde dayanabilirsek yaratık turunda biraz markette oynayabilirim.
Justice has long arms. Oh, well, let's gear up for the next race.
Kofçu geldi bu arada. Çok rahat döver beni. Ya amaç kof yapmaktı da erken oyunda.
Witness the aurora heralding our triumph.
Güzel. Rakip Aurora yansımaya öldü. Biraz komikti.
Justice has long arms.
Rage serves best when it's tamed.
Biraz daha ekonomi gelseydi fena olmazdı. Şunu alalım. Bunu da şimdilik Eymen'e verelim. Şimdi Kof'u dörtleyebilseydik mesela şey yapabilirdik bu arada. Bunu yapabilirim aslında. Hani değiştirebilirim. <clears throat> Şu leşçi aktarırım. Aslında aktarılsın da gelmiyor da. Yani bir tur daha karını alıp şey yapsam daha mantıklı olacak gibi. Ama alsat yapma lüksüm yok şu anda.
Witness the aurora heralding our triumph.
Şimdi buradan ikinci baltayı alalım. Bir de altın asayı alalım.
The northern winds blow with purpose.
Şöyle yapalım. 3. Normalde bu dörtlemeye şey yapıyordu. Tamam, böyle kalsın şimdilik. Neyse dursun. Rakip hasar yemeyecek bu arada. Ama Karina'nın iyi yanı şu. Biraz da olsa idare ediyor şey olarak. Bakın ulti atmaya başladı. Yani düz vuruşunu engelliyordu. Evet. Bizi yani keser bu bizi. Hasar yemiyor abi, hasar yemiyor.
Şimdi biraz bozalım abi.
Don't panic. Clean.
Sen şöyle geç. Şimdi şuradan bunu bir yana atalım da şimdilik. Şu şeyi değiştirelim. Buradan da şimdilik böyle olsun. Karina'daki itemleri de şeye takalım. İstediğim şey bu değildi normalde bu arada.
Witness the aurora heralding our triumph.
İçeride fazlamız yok gibi. Şöyle kalabalığı şuraya alırsak bir de iyi olur bu arada. Tabii sen hariç. Bu arkadaşlar ölsün. Bu arkadaşlar da önde tanklasın. Neyse. Elenebiliriz burada. 2 yıldız Cloud. Yani iblis bu sayede sürekli ulti atıyor.
Witness the aurora heralding our triumph.
En azından şey yapıyor. Alana sarı attığı için bize yarar bir şey gelmedi. Buradan ne yapabiliriz? Yani Bunu da verelim. Ekstra hasar atsın. Kar sopasını da şöyle Karina'ya verelim. Veya Karina ölecekse ölsün erken ya. Daha fazla ulti atsın.
Watch this!
İki tane aynı kombinasyon yapmış oyuncu var bu arada.
Witness the aurora, heralding our triumph.
Come on, let me give you the grand tour.
Valla bir tokatlık canımız var. Bu arada şöyle yapsak. Allah Allah. 3, 4, 5. Ha doğru, zaten böyle altılıyormuş. Rakip sağlam duruyor. Kaybedebiliriz. Çok fazla ulti boşa attın, çok.
Enemy dominating. Witness the aurora, heralding our triumph.
İlk 4'e girdik.
Yup, watch this!
Şimdi şuradan bir tur daha kilitleyelim. Buradan şöyle Akai'yi değiştirelim. Artık sonraki elde yer açtığımızda onu da koyarız. Ekonomi sağlasın.
Witness the aurora, heralding our triumph. The northern winds blow with purpose.
Blood for blood.
Fire shows no mercy.
なめんじゃねえぞ。
Şöyle kalsın. Bunu da Terry'e verelim. Ufak da olsa tanklasın. Hanabi nerede? Hanabi'yi göremiyorum. Ha, Hanabi'de item var. Ha, dursun rastgele şu anda ya. Oraya ulti atma. Ah be karına, nereden geldin arkaya ya?
Bury me at the foot of the mountain. I'll be. What?
Witness the aurora, heralding our triumph.
月を見るたび思い出す。
Target acquired.
Manners? There's no place for manners in battle.
Witness the aurora, heralding our triumph.
Yine istediğiniz gibi güzel bir video olmadı ya. Hani gerçekten bu videoyu ben bile <laughs> beğenmedim. Bunlara bakalım. Gus'u içeri koymayacağım galiba ben ya. Bu arada. Şöyle fayda alırız.
When
Yani şöyle yapabilirim. Kenarda dursun.
armament
İki yıldız olmasına gerek yok. <clears throat> Şuradan şey alalım. Eamon, Eamon ve Eamon.
Veya şunları şöyle Aka ile değiştirebilirim. Ha, Hanabi vursun böyle. Bunu da bayağı tanklattık bu arada, iyi oldu.
Witness the aurora heralding our triumph.
Sen gidebilirsin. Tekrardan. Fayda alalım. Bunu da yendik. Şimdi yerimi alayım mı artık? Yer kaldı. Heh, yeri de alayım. Yani yere hiç ihtiyacımız olmadı ama. Yere ne koyabilirim? Yere şöyle bakıyorum. Ya bir barat satabilirim. Veya bu olabilir. Ha, barat satacağım.
When the body suffers,
Sana gerek yok. Zaten oyun bitecek gibi.
the
Bu da baratsı.
Fire shows no mercy.
Elimdeki kadroyu 2 yıldız yapsam yeterliydi aslında.
Still think you had a chance?
Terry 2 yıldız yapmam iyi olmuş bu arada. Terry arkadaş muhtemelen 3 yıldız yapmaya çalışıyor. Bu arada var mı Terry? Terry oldukça alacağım.
This is the for all invaders.
Aa, hemen almam lazım bu arada. Terry 3 yıldız yaparsa bitti oyun.
Witness the aurora heralding our triumph.
Oyun bitti ama. Yani Terry 3 yıldız yapmak üzereymiş. Arkadaşlar bu video da böyle oldu. Yani dediğim gibi ya sesli video çekmek istiyorum bu arada. Ben yani sadece iş yorgunluğum olmuyor bu arada. Ben sesli video çekmek istiyorum. Ama yani bir sesli video çekiyorum, iki sesli video çekiyorum. Mesela ben bu videoyu bizzat beğenmedim. Yani ben şahsıma beğenmedim. Ben bunu paylaşsam izlemenizi istemem ki ben bile izlemem yani. Ama yani sesli video kolay olmuyor. Çünkü sürekli tekrar konuş, tekrar konuş, tekrar konuş. İnsanı bir yerden sonra artık şey yapıyor, ayar ediyor o durum. Video olmuyor. Mesela bu benim ikinci videom oldu. Geçen el çok kötüydü. Yani gerçekten hiçbir şey gelmedi. Boşu boşuna gider gibi oldu.
O yüzden diyorum. Geldiğiniz için teşekkürler.
None can stand against eternity.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.